Hoş geldiniz Yuhanna Bey. Bu akşam e, sevgili e, Yuhanna Aktaş'ı konuk ediyoruz. E, Mezopotamya Süryani Şaraplarından. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi akşamlar Evren Hanım. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. E, e, bize biraz kendi hikayenizi anlatabilir misiniz?
Hı hı. Ya şöyle şimdi <clears throat> Süryani şarap ya da şarapçılık bizim Süryani kültürümüzün ayrılmaz bir parçası ve e, bizim hani bu coğrafyada e, Hristiyanların, Süryanilerin yoğun oldukları dönemde çok yoğun olarak e, tüketilen bir, bir ürünken altıncı yüzyılın sonlarına doğru tabii İslamiyet'in bölgeye gelmesiyle birlikte e, bu sektör tamamen e, yok olmaya yüz tuttu ve yavaş yavaş yok olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
E, açıkçası hani ben benim asıl mesleğim normalde ben kuyumcuydum. Yani benim asıl mesleğim kuyumculuk, yani takı tasarımı ve e, işlemesi.
Aa,
Yani ben aynı zamanda telkari ustasıyım.
onu soracaktım.
E,
Telkariye e, işliyorsunuz.
evet evet yani bu telkari zaten tel ile yapılan sanat demek ve e, Süryanilerin e, işlediği e, gümüş e, sanatıdır.
Hı hı.
Şimdi e, tabii e, bölgede Süryani nüfusun azalmasıyla birlikte Süryanilerin birçok sanat ve zanaatı da yok olmaya başladı.
Hı hı.
Özellikle de doksanlı yıllardan e, başlayıp e, iki binli yıllara kadar yoğun bir göç dalgası başladı. Ve Süryaniler çeşitli sebeplerden dolayı yurt dışına göç etmek ve kaçmak zorunda kaldı açıkçası. Tabii bu kültür, yani bu şarapçılık da tamamen yok oldu.
Anlıyorum.
Ama ben hani e, küçüklüğümüzden beri, yani babalarımızdan, dedelerimizden e, gelen bir miras olarak küçüklüğümüzden beri biz evlerimizde e, ya da bazen kilisede, kilisede bu ayin esnasında e, kullandığımız için bazen küçüklüğümüzde kendimiz o e, üzüm çuvallarına çıkıp ayaklarımızla ezerdik kilise ihtiyacımızı karşılayacak kadar.
Evet. Hı hı.
Yani küçüklüğümüzden beri aslında biz bu kültürle iç içeydik, şarapla iç içeydik. Ama kurumsal olarak hiçbir zaman Süryaniler bölgede Bunu üretmeye çalışmadı. Çünkü üretmedi. E, ama içimde hep bir uhdeydi. Yani sürekli bu kültür e, yok olmak üzereyken ben acaba ne yapabilirim diye hep bunu düşünürdüm.
Hı hı.
Ve <clears throat> tabii doksanlı yıllarda bizim bir Süryani iş adamı böyle bir e, yola e, koyuldu ama en fazla altı sene dayanabildi ve altı sene sonra öldürüldü.
Oo.
Tabii bizim Mardin e, Savur'a bağlı bir Süryani köyümüz vardı.
Hı hı.
E, Kıllıt dediğimiz e, Süryanice ismi Kıllıt, Türkçe ismi Dereiçi köyünde bir o dönemin şartlarına göre çok güzel e, sanırım üç yüz bin e, litrelik bir kapasiteye sahipti.
Hı hı.
Ama doksan altıda öldürüldü ve ailesi yurt dışına kaçmak zorunda kaldı ve e, fabrika e, böyle atıl bir durumda e, çürüdü gitti. Ben işte iki bin, e, evet maalesef e, iki bin sekizde hem kuyumculuk mağazam var ama sürekli işte bu şarapla ilgili ne yapabilirim diye e, düşünürken iki bin sekizde açıkçası e, dedim ki ben e, bir şaraphane kuracağım.
Çok üzücü. Hı hı.
Şimdi öncesinden e, bu Süryani şarabı hep tanınır. Bölgeye gelen insanlar, Midyat'a gelen insanlar ya e, telkari alır ya da şarap sorur. E biz de kendi evlerimizde işte yüz litre, iki yüz litre e, hem kendi tükettiğimiz için sonra bir süre sonra tabii isteyenlere de hem hediye veriyoruz.
Hı hı.
Bir süre sonra tabii hediyelerin önüne geçemediğimizden dolayı biraz fazladan yapalım, satalım.
Evet.
Ve e, iki bin sekizde dedim ki ben yani bu işi artık e, yani ticarete dökeyim.
Hı hı.
Kurumsal olarak bir şeyler yapmaya çalışayım. Ve bu şekilde ben <clears throat> e, şey yaptım. E, evde e, bir tane ekmek e, sepetine iki tane şişe koydum. Böyle beyaz bir beyaz bir mendilin içine, beyaz e, mendilin üzerine şey koydum. O sepetin içine iki tane şişe koydum. Şişenin üzerinde de matbaada e, etiket yaptım. Bir manastırın görselini ince, uzun bir etiketi yapıştırdım.
Hı hı.
Altına da sadece cep telefonumu yazdım.
Hı hı.
Ve süryani sarabi nokta com e, adresini aldım. Orada yayınlamaya başladım.
Hı hı.
Bu sefer e, insanlar artık internet üzerinden sipariş vermeye başladı. Tabii prosedürü bilmiyorum ben ve zaten o prosedürü bilmediğimden dolayı e, başımıza büyük işler açtık.
Hı hı.
Bu ulusal basında da e, yer aldı ve e, evimiz basıldı, e, darp edildik, büyük cezalarla karşı karşıya kaldık.
O!
Tabii tabii iki bin sekizde Ve bu şekilde, evet, evet bu şekilde e, yani e, bir e, adım attım ama arkasından gerçekten çok e, acı e, olaylar yaşadık.
Bayağı zorlu bir süreç olmuş.
E, ama pes etmedik ve ondan sonrası e, devam ettik. Yani başlangıç bu şekilde oldu.
Siz iki bin sekizde kurdunuz herhalde tam olarak işletmeyi, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Peki, e, Mardin Midyat'ta iki bin sekizde kurduğunuz bu işletme, e, ne kadar büyüklükte, kendi bağlarınız var mı?
Hı hı.
Varsa nasıl işliyorsunuz? Biraz böyle bize ürünlerinizden ve işletmeden de bahsedebilir misiniz?
Şimdi e, bizim e, tesis e, ilk kurduğumda iki bin sekizde yüz elli bin litre yıllık kapasitemiz.
Hı hı.
Ama ben geçen sene köyde bir tesis daha kurdum. Yani bir nevi geçi, e, ikinci bir e, firma e, olarak kurdum.
Hı hı.
Ama kapasiteyi arttırmış olduk ve şu an kapasitemiz üç yüz bin litre.
Harika.
E, kendimize ait açıkçası e, bağlarımız yok. Dediğim gibi yani bölgede e, Süryani nüfusu azalınca bağcılık da tamamen öldü ve özellikle e, altıncı yüzyıldan sonra hani bu Mezopotamya'nın bağları dini kitaplara e, konu olmuşken hani Mezopotamya'nın bağları dünyaca meşhur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o şeyden sonra İslamiyet'in gelmesiyle birlikte tabii tarihsel olarak baktığımızda tamamen bağcılık ve bu şarap olayı tamamen e, yok olmuş durumda. Ama Süryaniler yine kendi tüketimleri için mutlaka bağlarının bir köşesinde beş asma da olsa, on asma ağacı da olsa şaraplık üzüm yetiştirmişler, dikmişler ve kendi ihtiyaçları için ya da işte gelen misafirlerine ikram etmek için işte bir bidon, iki bidon, üç bidon gibi yani o şaraplık asma ağaçlarını da dikmişler.
Hı hı.
Ama e, mesela bizim yöreye has ismiyle mazrona ve kerküş dediğimiz üzümlerimiz var. Onların bağları kendi bağlarımız. Bunlar beyaz üzüm. Ee, Mazrona ve kerküş, evet, sanırım milli koleksiyonda da olduğu gibi yani bu şekliyle adları geçiyor.
Mazrone ve Kerküş mü? Hı hı.
Bunlardan biz beyaz şarap üretiyoruz. Ama e, biz yoğunluklu olarak biz açıkçası Boğazkere e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve maalesef e, bizim bölgede ihtiyacımızı karşılayacak Boğazkere bağlarımız yok. Tamamen yine bölgeden, yani bu Süryani şarabının prosesini e, Reçetesini bozmamak adına bölge dışından üzüm kullanıyoruz.
Hı hı.
İşte Diyarbakır, Elazığ, Van'a kadar.
Hı hı.
Ee, oradan Ergani, Çermik, Çüngüş, Diyarbakır'ın ilçelerinden Boğazkere alıyoruz.
Hı hı.
İşte e, yine Elazığ'a kadar Öküzgözü az da olsa alıyoruz. E, şu an yani bizim kapasiteyi, ihtiyacımızı karşılayacak e, siyah şaraplık üzümümüz yok maalesef. Diyarbakır ve Elazığ yöresinden alıyoruz.
Peki kendi bağlarınızı kurmak gibi bir niyetiniz ya da gelecek on yıl için, yirmi yıl için planınız olabilir mi? Sadece hani soruyorum, belki vardır.
E, açıkçası e, yani bağ oluşturma düşüncem yok değil.
Hı hı.
Çünkü hem teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Sonuçta e, tesisimiz var ve dışa bağımlı kalmamak gerek. En azından bazen hani e, piyasada e, bağlar iyi olmadığı zaman en azından kendi bağlarımızdan yıllık bir nebze ihtiyacımızı karşılamak adına e, bağ oluşturmamız gerekiyor.
Doğru.
Sanırım önümüzdeki yıllarda bu önümüzde bir bir proje, bir hedef olarak belirledim.
Hı hı.
E, ilerleyen yıllarda e, kendi bağlarımız da olacak.
Harika. Çok sevindim bunu duyduğuma.
Evet.
Ee, peki sizin bu ürünlerinizin özel etiketleri var galiba. Yanlış görmediysem L- Levi Matiat sizin ürünlerinizden birinin etiketi midir?
Hı. Doğrudur, doğrudur.
Um, Levi Rezerv, Levi Klasik ve Levi Şiha, Şihas. Doğru söyle.
Siras, Siras ve Manastır.
Şira, Şiraz ve Manastır.
Ve Manastır, evet. Bunlar bizim kırmızı ürünlerimizdir.
Hı hı.
Boğazkere ağırlıklı dediğim gibi bir kısmı kupajdır.
Hı hı.
Yani Boğazkere öküzgözü belirli oranlarda kupaj yapıyoruz. Ama Manastır ve rezerv ürünlerimiz tamamen Boğazkere üzümünden ürettiğimiz şaraplar.
Boğaz. Fıçı kullanıyor musunuz?
E, fıçı, fıçı az, az sayıda fıçımız var.
Üretiminizde var mı?
Yalnız onu da önümüzdeki yılda hani köyde yaptığım e, şaraphanede e, kayaya oyduğumuz bir, bir kısmı var.
Hı hı.
E, o kayanın içine mahzenler oluşturmayı düşünüyorum ve e, fıçı olacak önümüzdeki sene itibariyle.
Hı hı. Harika. Peki e, diyelim ki ziyarete gelmek isteyen e, şarapseverler oldu. Konaklama için bir tesisiniz ya da herhangi bir yakında yer var mı konaklama açısından?
E, bizim, be, şu an köyde kurduğum tesis e, te, e, köyü tam tepeden e, görebilen bir yerde.
Hı hı.
E, çok güzel bir yeri var. E, bir de köyümüz de e, bir, tamamen Süryani köyü.
Hı hı.
Yani başka halklardan kimse yok. E, yirmi e, hanelik bir köy ve açıkçası onun e, yani temelini atarken ileride bunu bir hem şarap evi hem konaklama, yani bir tesise e, dönüştürme düşüncesiyle temelini attım.
Aha.
Yani ilerleyen zamanlarda e, artık e, Bir iki sene sonra açıkçası öyle bir bir e, tesis e, yapmayı planlıyorum. Çünkü gerçekten e, büyük bir potansiyel var burada ve bu, yani bizim buraya gelen insanlar en azından şarabını tadar, tadarken e, belki de konaklamak ister.
Kesinlikle. Büyük ihtimalle.
Çünkü köyümüz de bin yedi yüz yıllık tarihi bir köy.
Evet.
Çok eski bir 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 köy ve e, açıkçası böyle bir e, düşüncem var. Çünkü bu uzun zamandır bu vardı. Yani Midyat'taki tesiste bunu yapmak istiyordum ama kısmet ikinci tesiste öyle bir düşüncemiz var e, ve e, e, yapacağız bunu.
Hı hı. Peki, biraz önce söylediğiniz bir şey benim dikkatimi çekti. Ee, Süryani şaraplarının reçetesine uymak için çevreden üzüm alıyoruz dediniz. Hani çok dışarıdan değil.
Hı hı.
Ee, diğer şaraplardan farklı mı Süryani şarabı?
Evet.
Yani e, reçeteyi söylemeniz anlamında söylemiyorum tabii ki.
Hı hı.
Ee, hani farklıysa neresi farklı acaba? Onu merak ettiğimiz için soruyorum.
Şimdi reçetesini söylemede bir e, sorun görmüyorum. Şöyle, şimdi e, bizim şaraplarımız tamamen doğal ve organik.
Oo, süper.
Doğal ve organikten kastım şu, e, yani ne üretim aşamasında ne de e, yıllandırma aşamasında hiçbir şey kullanmıyoruz. Sıfır katkı. Yani tamamen doğa bize üzümleri nasıl veriyorsa biz de o üzümleri sıkıp şarap severlere öyle sunuyoruz.
Hı hı.
Yani beş bin altı bin yıllık yöntemlerle e, üretimimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Yani kimyasal mayalar kullanmıyoruz.
Evet.
E, ondan sonra e, e, tanklarımız da tamamen e, gıdaya uygun e, paslanmaz çelik tanklar.
Hı hı.
Yani gömlekli değil, normal bildiğimiz sade tank ve olduğu gibi üzümleri sıkarız.
Hı hı. Hı hı.
beş altı bin sene önce ayaklarla, ellerle nasıl sıkılıyor ise, sıkılıyor idiyse şu an sadece makinalarla taneleri e, e, ayırıyoruz, patlatıyoruz ve olduğu gibi tanklara atıyoruz. Hiçbir zaman tanklara, yani fermentasyon tanklarına müdahale etmiyoruz. E, e, şöyle şaraphanemiz şöyle dışarıdan taşlarla kaplattık.
Hı hı.
Yani içerideki ortamı e, yazın serin, kışın sıcak olsun diye e, hem köyün hem ilçenin, ilin mimarisine uygun taşlardan yaptık.
Hı hı.
E, şarap huzursuz olmasın diye.
Evet.
O yüzden e, şu ana kadar açıkçası biz filtre de kullanmadık. Yani tamamen dinlendirme yöntemiyle.
Hı hı. Yüzde yüz doğal ve organik diyorsunuz.
Yüzde yüz doğal, evet, sıfır katkı.
Hı hı.
E, <clears throat> o yüzden Şimdi etiket yönetmeliği gereği biz mecburen e, içindekiler kısmına şeyi yazıyoruz. E, S O iki yani kükürt e, kullandığımızı yazıyoruz etikette ama kullanmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani etiket yönetmeliği gereği onu yazmak zorundayız.
Hı hı.
O yüzden e, mesela e, kükürt bazen baş ağrısı oluşturabiliyor.
Evet.
Bizde o yok, sıfır katkı. Yani üzüm suyunu olduğu gibi fermente ediyoruz ve tanklara atıyoruz, bekletiyoruz, yıllandırıyoruz.
Hı hı.
Yıllandırırken de e, S O iki de kullanmıyoruz açıkçası.
Peki sizin e, bu kadar doğal yöntemlerle organik olarak ürettiğiniz şarapların yıllanabilirliği nasıl? Yani e, eskiden yapılmış olan şarapları tattığınızda e, herhangi bir bozulma yoktur herhalde. Yıllanma özelliği iyidir.
Şimdi, şimdi yo, yo, e, yani yıllanma özelliği e, e, yani şeyden dolayı Boğazkere üzümü çok güçlü bir üzüm.
Hı hı.
E, şimdi tarih boyunca da Süryaniler açıkçası hep Boğazkere'de şarap ürettiler.
Hı hı.
Yani öküz gözü üzümünü şaraplık üzüm olarak da görmedi Süryaniler. Hiçbir zaman öküz gözünden e, Süryaniler şarap üretmedi. Tamamen Süryani şarabı eşittir aslında Boğazkere. Ama tabii biz ister istemez hani e, şu an e, biz de kullanıyoruz öküz gözü, kupajla kullanıyoruz.
Hı hı.
E, sade hiç kullanmıyoruz. Ama Boğazkere'yle karışık bir e, kupaj yapıyoruz. O yüzden e, evet e, diğer şaraplara göre bazen hafif okside, yani yıllandırırken e, bir oksidasyon söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama tabii e, şu anki teknikler, yani tanklar e, ve müdahale şekli, şekliyle bu oksidasyonun da bir nebze e, önüne geçmiş oluyoruz.
Hı hı. Harika. Daha da gelişeceğinden eminim istediğiniz yönde.
Evet. Tabii tabii.
Hı hı.
Hmm.
Çok harika. Peki yani şaraplarında e, sizin dört markanız mı var?
Beş.
Baş, beş. Benim saymadığım hangisi var?
Evet. Şimdi e, beş kırmızı, bir beyaz.
Ah, beyazı saymadım ben.
Evet, o da manastır. Yani manastır hem beyaz var hem kırmızı var.
Manastır.
Bu sene ayrıca bir de, bir de roz da ürettik.
Harika. O, o da Boğazkere'den mi?
Evet, evet Boğazkere'den roz ürettik. Bu sene yeni yılbaşından sonra e, piyasaya e, süreceğiz onu.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim kırmızı şaraplarımız klasik, Matiyat, Siraz, Manastır ve Rezerv.
Hı hı. Hı hı. Peki bunları İstanbul, İzmir, Ankara gibi illerde bulabiliyor muyuz? Yoksa nasıl elde edebiliriz, nasıl ulaşabiliriz?
Tabii tabii şu an bizim bizim İstanbul'da distribütörümüz var. Yani İstanbul piyasasına dağıtım yapan bir firmamız var.
Harika. Hı hı.
Onun dışında yine Doğu ve Güneydoğu bölgesine dokuz ile ürün veren Diyarbakır'da bir firma var.
Hı hı.
Bizim distribütörümüz.
E, bizim Ankara ve İzmir'de yine dağıtım e, distribütörümüz vardı. Şu an Ankara'da yok, yalnız İzmir'de yeni bir firmayla yeniden e, sanırım bir on beş yirmi güne kadar e, tekrar İzmir bölgesine e, vereceğiz, evet.
Peki, e, herhangi bir şekilde süpermarketlere ya da hipermarketlere girmeyi düşünür müsünüz? Diğer şaraphaneler gibi.
Açıkçası, açıkçası biz girmek istemiyoruz.
Kendi dağıtım sisteminiz iyi şekilde gidiyor.
Yani kendi dağıtım sistemimiz ve e, çünkü bu şarap butik bir şarap.
Hı hı.
E, yani biz Süryaniler açısından hem tarihsel, dinsel ve kültürel e, boyutu var bu şarabın. Marketlerde e, yani ticari mantıkla e, ürünlere yaklaşırlar ve e, istediğimiz şekilde bu ürünümüzle ilgilenmediklerinden dolayı e, sözleşmemizi devam ettirmedik ve şu an e, vermiyoruz ve açıkçası vermek de istemiyoruz.
Hı hı. Tabii ki o sizin üretici olarak kendi takdiriniz.
Evet.
Daha fazla insana ulaşmak adına o zaman, e, sizi Instagram'dan takip edebilirler herhalde, değil mi?
Evet.
Instagram adresinizi isterseniz verelim.
Hı, tabii tabii. Evet, Instagram e, adresimiz var. Süryani alt tire sarapları.
Hı hı.
E, biliyorsunuz bu birkaç yıldır çıkan yasayla birlikte e, internet üzerinden tanıtımlar da yasaklandı.
Maalesef.
E, ama e, sanırım talep çok daha fazla arttı ve e, <laughs> ve şu an açıkçası sanırım alkollü içecekler piyasası altın çağını yaşıyor.
Evet.
Bütün baskılara rağmen, yasaklamalara rağmen, evet.
Her şeye rağmen. Evet. Her şeye rağmen altın çağında.
Bizim internet satışlarımız evet gayet iyi bu ara.
Hı hı. Yani internet üstünden sizinle iletişime geçip oradaki iletişim bilgilerini kullanıp sizinle, e, irtibata geçip, e, o şekilde de temin edebilirler.
Tabii tabii kargoyla direkt Türkiye'nin Türkiye'nin her yerine kargoyla üç günde direkt adreslere gönderim sağlıyoruz, evet.
Hı hı. Gönderebilirsiniz. Peki, şimdi yılbaşı da geliyor. Muhtemelen, e, tüketiciler, şarap severler, e, seçim yapmak isterler. Hani yılbaşında tüketecekleri şarapları seçeceklerdir. Sizin, e, fiyat skalanız ne kadarlarda, örnek vermek gerekirse?
Bizim fiyatlarımız yetmiş beş yüz yirmi aralığında.
yetmiş beş yüz yirmi aralığı.
E, ve biz her yılbaşı öncesi kampanya da yapıyoruz. Şarapla birlikte yine Mardin'e özgü işte Süryani kahvesi, ondan sonra ba- badem şekeri gibi öyle minik e, hediyelerle şey e, yapıyoruz.
Ha, harika. Hı hı.
E, e, Bir yılbaşı e, kampanyası e, hazırlıyoruz şu an. Yakın bir zamanda bir iki güne kadar paylaşacağız bunu.
Süper.
E, yani yetmiş beş yüz yirmi aralığında fiyatlarımız.
Hı hı.
E, biz bu enflasyon e, artışlarına rağmen e, henüz açıkçası fiyatlarımızı arttırmadık.
Hı hı.
E, ama sanırım yılbaşından sonra bu fiyatlarımız değişecek ama şu an yetmiş beş ile yüz yirmi aralığında değişiyor fiyatlarımız.
Oldukça uygun fiyatlarda aslında.
Evet. Hı hı.
Gelen, e, enflasyon ve diğer zamları şöyle bir düşündüğümüzde halen er-, erişilebilir fiyatlar sizin fiyatlarınız.
Evet, evet.
Aa,
Yani biz tüketicilerin alım gücü e, açıkçası zayıfladı diye biz de yük olmak istemiyoruz.
hı hı.
Yani kendi kar marjımızdan e, kısmak istiyoruz ve e, bu kültürü, e, yani bu e, şarabı en azından e, Türkiye'li şarap severlere e, ulaştırmak istiyoruz.
Hı hı. Ulaştırmak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Son sorumu size sorayım.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı en son?
Ee, ben de yani e, bu e, sosyal medya aracılığıyla bize bu fırsatı e, tanıdığınız için teşekkür ederim. Ee, az da olsa bazen bazen öyle sosyal medya üzerinden e, kendi e, firmamızı, ürünlerimizi tanıtma fırsatımız oluyor.
Keyifle.
E, her şeye rağmen e, şarap içmeye devam edelim. Çünkü e, şarap e, severler, şarap içenler kendine en çok değer veren, kendini en çok seven insanlar olarak ben biliyorum. O yüzden kendimizi sevmeye, kendimize değer vermeye devam edelim diyorum.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yılda hayallerinizin gerçekleşmesini diliyorum, yeni projelerinizin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umarım sağlıkla devamı olur.
Çok sağ olun. Ben de iyi akşamlar diliyorum size. Sağlıkla kalın.